그리야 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 리야 그리야 Bakın şöyle şu güzelliğe. Türk bayrakları ve Lübnan bayrakları yan yana. Biz Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın isteğimiz var bizim. Birlik olun. Beraber olun. Güçlü olun. Dayanışma içerisinde olun. Bir ve beraber olduğunuz sürece çok daha güçlü bir Lübnan'la geleceğe yürüyeceksiniz. Biz kardeşiz, biz biriz, biz beraberiz, biz bir aileyiz.